Siz Avrupa'yı çok yakından takip eden bir insansınız.
Evet.
Almanya doğumlusunuz. Yıllarca Almanya'da yaşadınız. Özel olarak da yani Avrupa Birliği sizin uzmanlık alanlarınızdan biri. Ee, finans kaynaklarının kesilmesi noktasında da Avrupa Birliği'ne uzun yıllardır Türkiye Tabii. bu konuda telkinde bulunuyor, talepte bulunuyor.
Sadece telkinde bulunmuyoruz. Kararlı bir şekilde bu noktada masada konuşuyoruz.
Baskıda, bas, değil mi? Bir, evet konuşuyoruz, konuşuluyor.
Aldığımız yollar da var.
Onu özellikle merak ediyorum. Almanya ve e, Fransa P K K uzantılarının e, ve bunlarla bağlantılı kimi zaman dernek adı altında veya sivil toplum örgütü altında bir takım insanların faaliyette bulunduğu, bazen geçmişte özellikle zorla para alındığı ülkeler arasında olduğu için bu ülkelerden finansın kesilmesi noktasında da bir Türkiye'yi memnun eden aşamaya gelindi mi?
Şöyle ifade edeyim. Şimdi bizim yaptığımız birçok toplantıda tabii ki güvenlik ve terörle mücadele başlığı ki dünyada zaten biliyorsunuz terörle mücadele e, önemli bir başlık. E, tabii ki masaya geliyor. E, bahsettiğiniz Almanya olsun, Fransa olsun, Birleşik Krallık olsun, e, Hollanda olsun, Belçika olsun, e, Avusturya'da, İsviçre'de.
Hollanda, Avusturya.
E, bu ülkelerde maalesef tabii e, terör örgütünün e, zaman içerisinde kendini açtığı bir alan demeyeyim de e, kendini konumlandırdığı yasa dışı bir bölge, bir alan oluyordu. E, burada tabii özellikle sizin de dediğiniz gibi finans kaynakları çok önemli. Çünkü burada e, ciddi manada e, finans elde edilen farklı e, suç e, unsurlarını içeren işlemler oluyordu. E, bunları tabii özellikle mali açıdan, finansal açıdan e, yakın takiple, e, kurumlarımızın oradaki kurumlarla olan işbirliği içerisinde aldığımız ciddi bir yol var.
Bu yol acaba diyorum ki P K K'nın bu e, silah bırakma sürecine yol açan şeylerden biri, faktörlerden biri. Çünkü finans kaynağı da kesilince, şimdi birçok faktör var. Finans kaynağının kesilme noktasına gelmesi, daha az insan bulabilmesi, daha çıkarma noktasında, uluslararası konjonktürdeki gelişmeler, Türkiye'nin terörle mücadeledeki kar- kararlılığı, özellikle sınır, sınırlarımız içinde. Herhalde bunların bir paket olarak sonucunda buraya gelinmiş olabilir diye bir akıl yürütüyorum. Acaba doğru bir değerlendirme oluyor mu bu?
İşte diyorum ya, birçok faktörün bir araya geldiği bir süreçten geçiyoruz. Kuşkusuz e, daha önce daha rahat hareket edilen yerlerde, bölgelerde, ülkelerde artık öyle değil durum. E, bu bütün terör örgütleri için geçerli. Ben sadece e, atılan adımlar var, atılan adımlar oluyor.
Türkiye'nin beklediği adımları atıyor mu? Attı mı Avrupa ülkeleri Sayın Bakan?
E, daha fazla beklediğimiz adımlar da oldu. Onlar bazen tam olmadı ama hiçbir adım atılmıyor dersem doğru söylememiş olurum. Ayrıca finansal anlamda da e, tüm dünyada olduğu gibi Avrupa'da da e, ve başka yerlerde de terör örgütlerinin finansmanıyla alakalı konularda ciddi bir e, mücadele ve adımlar var. Aynı zamanda tabii e, istihbarat teşkilatımızın, e, devletimizin farklı kurumlarının, emniyet kurumlarımızın e, sağlamış olduğu bilgiler doğrultusunda oradaki sizin de biraz evvel dile getirmiş olduğunuz gibi yasa dışı faaliyetlere bulaşan dernekler, vakıflar adı altında olanların da ciddi manada e, o ülkeler tarafından artık irdelendiğini, hareket edildiğini, e, hukuk karşısında hesap verme durumuna geldiklerini görüyoruz.
Yani hareket alanının çok daralmasının da bu süreçte etkili olduğunu değerlendiriyoruz.
Çok.
Peki bu sürecin bitmesini istemeyenler de, yani süreci sabote edebilecek öyle bir takım değerlendirmeleriniz, gözlemleriniz var mı?
Mutlaka var tabii ki.
Gerek Türkiye içinde, gerekse bir takım mesela ülkeler, e, Sayın Bakan, yani böyle bir şey görüyor musunuz? Bazı ülkelerin bazı hamleleri olmakta mıdır bu içinden geçtiğimiz günlerde? Bu süreci durdurmak, e, trenin raydan çıkarmak veya sabote etme noktasında var mı böyle bir şey?
Yani ulus, uluslararası ilişkilerde tabii ki birçok farklı katmanda çalışan, farklı katmanlarda birbirleriyle ilişki içerisinde bulunan durumlar oluyor. Dolayısıyla şimdi burada tabii spesifik olarak ülke ismi veyahut da bir grup ismi zikretmem doğru olmaz ama e, tabii ki Türkiye'nin huzurlu ve e, daha fazla refah içerisinde olmasını istemeyen dünyada unsurlar vardır. E, ve o unsurlar da e, bu süreç içerisinde olumsuz bir şekilde e, bulunmaya gayret edebilirler. Ama biz dediğim gibi sabırlı bir şekilde, kararlı bir şekilde kendi insanımızın, ülkemizin, tüm vatandaşlarımızın, e, tüm bu noktada huzuru isteyen, e, terörsüz Türkiye'yi isteyen e, kişilerle beraberce bu süreci yöneteceğiz inşallah.
E, yine bu konuyla ilgili böyle başka e, değerlendirmeler de olursa tekrar döneriz ama Irak ve Suriye ile ilişkilerde şimdi yeni bir dönem kuruluyor Suriye'de. E, Suriye lideri Şara kısa bir süre önce Paris'te Elize Sarayı'nda Macron tarafından davet edildi, ağırlandı.
Hı hı.
Biz bu gelişmeleri olumlu görüyor muyuz? Mesela Avrupa Birliği ile, çünkü bazı insanlar işte Türkiye'ye bu kadar emek verdi Suriye'nin e, ayakları üzerinde durabilmesi için her türlü anlamda elini taşın altına koydu. Acaba yeniden yapılanma sürecinde güvenlikle ilgili yeniden inşasında Suriye'nin Türkiye beklenen oranda etkili rol oynayamayabilir mi? Bazı ülkeler bu süreci yavaşlatmaya mı çalışıyor gibi şeyler de merak ediyorlar. Böyle bir endişe, böyle bir kaygı var mı?
Suriye noktasında Sayın Kılıç?
Şöyle cevap vereyim Hakan Bey. Ee, yani bundan beş altı sene önce de Suriye'de yoksunuz, Suriye'de yokuz. Ee, Türkiye Suriye'deki gelişmeleri uzaktan izliyor. Sadece belli bir noktada sıkışmış vaziyette e, hareket edebiliyor. Yeterince e, ülkemizin çıkarlarını koruyamıyor hükümet şeklinde eleştiriler alınıyordu. E, Aralık iki bin yirmi dörtteki gelişmeler yaşandı. Bugüne gelindi. E, şimdi de yeterince içerisinde değilsiniz, yeterince içerisinde yoksunuz gibi e, aslında bilgiye ve e, herhangi bir şekilde elde edilen bir istihbarata dayanmayan e, bir değerlendirmeler yapılıyor.
Yanlış bir değerlendirme midir o?
Yani bu değerlendirmelere ben katılmıyorum.
Yani lütfen paylaşalım. Nasıl son durum?
Yani dolayısıyla Türkiye, ya şöyle bakın, Türkiye şu anda e, bizim amacımız Suriye'nin kendi içerisinden çıkmış olan bir hükümetin, bir yapının, bir siyasi yapının, e, kurulmuş olan e, kuru, kurulların e, iç savaş öncesi var olan ama şimdi çok ciddi manada sıkıntıya düşmüş olan devlet kurumlarının e, doğru bir şekilde Suriye halkına hizmet vermesi, yönetmesi ve orada tüm Suriye halkı için güvenli bir ülkeyi ortaya çıkartması ve komşularına tehdit olması, olmaması.
Türkiye'nin etkisi ne durumda Suriye'de şu anda? Türkiye'nin beklediği gelişmeler devam ediyor mu? Beklediği yönde.
Türkiye'nin beklediği gelişmeler devam ediyor tabii ki.
Türkiye'ye tehdit olmaması noktasında Suriye'deki bir takım örgütlerin, çünkü Türkiye sadece P K K uzantılarıyla değil, efendim DAEŞ'la da en yoğun mücadele yapan ülkelerden biri.
Değil tabii ki. Tabii.
Bu dünya kamuoyunda yeterince belki kavranamadı ama bunun ben altını çizmek istedim.
Maalesef öyle bir durum oldu.
Yani DAEŞ'la mücadeleye Türkiye en aktif katkıyı veren ülkelerden biri. Siz uzun yıllar boyunca bunu A B D'de de anlatmaya çalıştınız, onu biliyorum.
Uzun aslında şu da var. Yani DAEŞ'le sadece mücadele vermiyoruz. DAEŞ'in e, çeşitli unsurları tarafından da e, saldırıya uğrayan bir ülke Türkiye.
Evet. Yani Türk, birçok Türkiye'de vatandaşımız hayatını kaybetti bu saldırılarda, şehitler oldu.
Hayatını kaybetti.
Bunların da altını çizmek lazım.
Başka terör örgütleri de Hakan Bey hatırlayın, yani İstanbul'un ortasında iki bin üç senesinde e, terör eylemi olduğunda bunu kim yapmıştı? Al-Kaide yapmıştı.
Evet.
İstanbul'da yaptı.
Tabii yani sine, sinagog saldırıları olduğunda, hani ta Neve Shalom sinagogu, efendim banka saldırısı, Levent'teki olay, onları hatırlayalım.
Yani dolayısıyla Türkiye'nin tabii ve, ve Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olarak o zaman ki güvenlik birimlerinin aman işte yapmayalım demesine, gitmeyelim demesine ama o yine oradaydı. Yani gitti, ziyaretlerini yaptı. Yani dolayısıyla Türkiye terörle mücadele konusunda çok kararlı bir duruş ortaya koymuş bir ülkedir.